Birkaç gündür Afrika'dan bahsediyoruz sizlere. Afrika'da ne oluyor, ne bitiyor diye. Utku Bengisu, WCI Forum Başkanı ve Afrika Ticaret Merkezleri kurucusu. Şu anda yayınımızda, ya biz de bir belgesel hazırlıyoruz aslında. Utku Bey merhaba, nasılsınız? Sesini ben duyamıyorum Utku Bey'in. Bakalım.
Cüneyt Bey merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba Utku Bey, nasılsınız? Biz de bir teşekkürler.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Yani bu Afrika'da olan bitenle ilgili bir belgesel hazırlamaya başladık. Çünkü tek tek olaylara baktığımız zaman ne olduğunu anlamıyoruz. O ülkede darbe oldu, bu ülkede işte iktidar şey oldu. Oysa büyük bir güç kavgasının olduğunun farkındayız. Biraz size soralım istedik, bir bilene soralım istedik. Şu anda tam olarak ne yaşanıyor Utku Bey Afrika'da? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü pek çok kişi de daha önce sizi yayına almıştık bu Afrika formuyla ilgili. 18-19 Eylül'de İstanbul Convention Center'da yeni bir forum düzenliyorsunuz. İlk olarak bir genel tabloyu sorayım size. Afrika'da ne oluyoruz? Sonra biraz bu forumdan konuşalım isterseniz.
Tabii ki. Cüneyt Bey, geçtiğimiz yıl itibariyle Afrika'da özellikle bu Sahel bölgesi dediğimiz bölgede, Orta Afrika kuşağındaki ülkelerde bir yönetim el değiştirme işleri başladı. Politik düzlemde bazı değişiklikler oldu. Darbeler olmaya başladı. Afrika darbelerde, darbe noktasında zaten darbelere çok alışıktı ama şu anda Fransa bu işin bahanesi mi oldu? Yoksa gerçekten Fransa'ya karşı bir düşmanlık mı var? Bu ikisinin arasını bir ayırmamız lazım. Çünkü şöyle, şimdi bizim basınımızda da bakıyorsunuz akşam diyorlar ki işte Fransa bayrakları yakılıyor, Fransa gidiyor, yaşasın Türkiye geliyor falan. O tip bir şovenist bakış açısıyla değil de daha ayakları yere sağlam basan bir bakış açısıyla şöyle değerlendirelim. Afrika'da bir güç kavgası vardı. Bu dediğimiz ülkeler Gine, Mali, Burkina Faso, işte Çad'da bir deneme oldu. Şimdi Gabon'da oldu 3 gün önce. Ondan önce işte Nijer'de oldu. Burada 30 yılı aşkın insanlar yönetiyor buraları. Yani 40 yıldır yöneten bir lider var mesela. Seçim sandığından %103 oyla çıkmış bazı sandıklardan, bazı ilçe merkezlerinden Nijer'de %103 oyla çıkmış bir liderden bahsediyoruz, devrilen lider. Tabii işin şu anda bu darbeye hiç kimse sempatik bakamaz. Toplumun, yani Afrika toplumlarının bu işe sempatik bakması için de Fransa işin bir noktada şeyi de oldu. Hani nedir onun adı? Güzel bir şekilde bahanesi de oldu. Çünkü Fransa karşılığı yükselen bir milliyetçilik var. Bu doğruydu. Neden? Fransa biliyorsunuz Cüneyt Bey 19 ülkeye kendi para birimini Matbaasında basmaya bile izin vermiyordu. Yani adamların kendi parasını Fransa'da Paris'te basılan para olarak basıp gönderip bir de adamların milli parasından kira alıyorlardı. Yani yıllarca adamlara karşı öyle bir muamele gösterdiler ki şimdi siz Malilisiniz, manganeziniz var. 100 milyon dolar değerinde bir manganez satmışsınız. Karşılığında sizin Merkez Bankanıza para gelecek. Çin'e sattınız bu manganezi. Fransa diyor ki bunun %80'i Paris Ticaret Borsası'nda değerlenecek. %100 sana gelecek. %20-80'ini ben Libor artı 1 ile değerlendireceğim. Sana da bu parayı vermeyeceğim. Senin ülkenin de yola ihtiyacı var. Başka madenler yapmak için Kuzeydoğu eyaletlerine yol yapman lazım. O zaman sana ben kredi vereyim diyor. Yani hiçbir şekilde bu ülkelerin gelişmesine, ilerlemesine fırsat vermiyor. Bir de üstüne üstlük serbest ticaret anlaşmaları var. Şu gördüğünüz küçücük Nijer'de, yani insanlar Nijer yazsın Google'a, şöyle bir şey var. Ya dünyanın en fakir ülkelerinden biri diye bir algı var. İyi tamam, şu anda bayraklarını ekranlarınızda gördüğümüz ülke. İyi tamam ama 3 milyar dolar resmi rakamlara göre ithalatı var. 750 milyon dolarını her yıl Fransızlar ithal ediyor. Ne ithal ediyor diye baktığınızda bisküvi, fındık kreması, paketli gıdalar, makarna, un, pirinç, bunu satarak Fransa 750 milyon dolar kazanıyor bu ülkenin sırtından. Mesele burada şu, burada bir güç değişimi var. Tabii ki bir değişiklik olacak ama biz Türkiye olarak aa işte Türk bayrağı açtılar, aa Fransa bayrağını yaktılar diye sevinecek tarafta mıyız? Yoksa burada agresif bir şekilde buraya girip bu pazarda Türkiye'nin de faydasına, Türkiye'nin de çıkarına bir ihracat hamlesi yapıp ihtiyacımız olan döviz girdisini buradan sağlayabilecek miyiz? Bakın küçücük Nijer her yıl 3 milyar dolar ithalata para harcıyor. Bu Afrika'nın ekonomik düzlemde en düşük gelirli ülkelerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Burada Nijerya var. Yıllık 460 milyar dolarlık bir ekonomik büyüklüğü var. Burada toplamda 2,5 trilyon dolarlık bir ekonomi dönüyor. Türkiye olarak biz bu ekonominin neresinde duracağız? Yani biz şimdi buradan oturup akşamları televizyonlarda, işte izlenen televizyonlarda şunu mu söyleyeceğiz? Yani Fransa bayrakları yakılıyor, ne güzel, yeni dönem Türkiye dönemi olacak mı diyeceğiz? Yoksa aynı Ukrayna-Rusya krizinde yaptığımız gibi Cezayir'le bir anlaşma yapıp şu anda Nijer'de enflasyon yukarıya çıkmış durumda. Pirincin çuvalı olmuş 18 bin sefa, unun fiyatı olmuş 23 bin 24 bin sefa. Fiyatlar 2-3'e fırlamış. Neden? Benin sınırında 6 bin konteynerin içeri girişine izin vermiyor adamlar. Vermedikleri için içeride mal yok. O zaman biz Cezayir'le anlaşıp bir haftada Cezayir'e konteynerlarımızı indirelim. Bu 6 bin konteynerin yerine, Fransız konteyneri yerine ben 6 bin Türk konteynerini Cezayir üzerinden bir konteyner kanalı açarak, bir konteyner yolu açarak, tıpkı tahıl koridoru yaptığımız gibi bir konteyner koridoru yaparak bu 3 milyar dolarlık ekonomiden ben de payımı alayım. Hem daha ucuz, daha nitelikli ürünler vereyim. Fransız bisküvisi yerine Karaman'da bayramdan sonra fabrikasını kapatmak zorunda olacak. 3 hattı bir hatta düşürecek olan Karaman'daki çikolatacılarım bu pazardan yararlansın. Hem ben yararlanayım, Hem benim ekonomim güçlensin, hem orada enflasyon yükselmesin. Adamlar pirince nereden bakarsanız bakın 1 milyar dolar para ödüyorlar. Kendi ülkelerinde pirinç tarlası kursalar yılda 2 defa verim alacakları verimli toprakları var ama pirinci dışarıdan alıyorlar. Hem bu aklı geliştirelim, onlara teknoloji satalım, ekipman satalım, onların kendi pirinçlerini yetiştirmelerine yardımcı olalım. Hem de benim ülkemin makinacısı şu anda döviz kaç para oldu diye sabah kalkıyoruz. Akşam yatıyoruz, döviz kaç para olacak diye yatıyoruz. Hem de döviz girdisi sağlayarak ekonomik düzlemde kendi ülkemize de bir çıkar sağlayalım. Burada söylemek istediğim yorum bu şekilde olur.
Evet, siz şimdi bu 18-19 Eylül'de 9.sunu düzenliyorsunuz. World Cooperation Industries Forum'un ve burada da gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin 63 şehrinden 450 firma katılıyor ve Afrika'nın 48 ülkesinden 1500 alıcıyla buluşuyor.
Evet.
Bu daha önce siz bu yaptığınız forumlarda nasıl bir sonuç aldınız?
Evet, doğru.
Yani nereye ulaştınız onu merak ediyorum. Biz hep bunu bazen böyle işbirliği kapsamında duyuruyoruz, şeyde duyuruyoruz ama sonucu bilmiyorum.
Hikaye
Şu anda nedir? Büyüyor mu sektör Afrika'ya yönelik?
Cüneyt Bey, biz 7. ve 8.sinde de sizden destek istemiştik. Sağ olun, bu bizim için çok kıymetli ama ilkesel olarak hep satışlarımızı kapatıp sizin yayınlarınıza çıkmayı tercih etmiştik. Yeni bir satış kaygısıyla bir tane daha stand satalım diye değil, ilkesel olarak bütün yerlerimizi sattıktan sonra KOBİ'lerimizin, Anadolu KOBİ'lerimizin derdini Türkiye'nin en çok izlenen haber programında anlatalım diye bu işbirliğini teklif ediyoruz. Sağ olun, kabul ediyorsunuz. Şimdi biz neleri başardık? Çerkezköy Kapaklı'daki bir organik solucan gübresi üreticisi Mehmet abimizin, daha önce Afrika'ya hiç ihracat yapmamış bir abimizle tanışıyoruz Aralık ayında. Mart'taki bu 8. foruma katılıyor ve Mali'ye, şu an darbeyle yönetilen bir ülke olan Mali'ye 53 bin dolarlık ihracat yapıyor. Hayatındaki ilk ihracat. Bizim hikayemiz böyle. Hiç Afrika'ya ihracat yapmamış mümin kardeşim bir mobilya markasıyla 83 bin dolarlık Uganda'ya ilk ihracatını gerçekleştiriyor ve şimdi artık fil dişi sahillerine de ihracat hazırlığı yapıyor. Hiç ihracat yapmamış kozmetik firması sahibi kıymetli dostum Sayın Abdülkadir Bey hiç ihracat yapmadığı bölgede şimdi 104 eczanede, Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin 104 eczanesinde dermokozmetik ürünlerini satıyor. Benim derdim, davam, idealim bu. Anadolu'da ihracat yapmayı bilmeyen, ihracat yapma konusunda çok fazla kontağı olmayan firmaları bu forum vesilesiyle davet edeyim. Özellikle no name firmaları, isim arayan, çıkış arayan firmaları, böyle işte bir ticaret odasının başkan yardımcısı benim hedefimde değil. Bir önemli kurumun işte başkanı, kartı çok iş yapan birisi gerçekten benim hedefimde değil. Burada Anadolu'daki gerçekten insanlarımızı alıp parasını işte efendime söyleyeyim kur korumalı mevduata yatırmamış, fabrikasına yatırmış, bir makine daha almak isteyen, hayali kapasitesini biraz daha arttırmak isteyen olan bu sanayicilerimizin, orta sınıf insanların, küçük ve orta ölçekli işletmelerin Afrika pazarında büyüyebileceğine olan inancımızı vurguluyoruz ve YouTube hesabımızda, Instagram hesabımızda Başarı hikayeleri yayınlıyoruz. Bakın, bir tekstil firması sahibi kıymetli bir dostumuz Fatma Hanım ilk ihracatını yaptı fil dişi sahillerine, 160 bin dolar değerinde erkek takım elbise sattı. Bu önemli bir ihracat rakamıdır. Özellikle bu tip bir firma için. Bu tip firmaların kaderini değiştirir bu rakamlar.
Tabii.
Gambiya'ya stadyum koltuğu takmayı başarmış bir dostumuz 1 milyon dolar değerindeki bir işi bir haftada aldı. Onun videosunu yayınladık Instagram'da ve o bölgelere ihracatı yoktu. Bizim hayalimiz, idealimiz bu. Yani hayalim şu, Ankara'dan beni bir firma aradı Mart ayından sonra. Abi dedi, ben 100 bin dolarlık ihracat yaptım ve daha önce hiç ihracat yapmadım. Parayı da aldım ama adamın heyecandan kartını almayı unutmuşum. Adam Gineli olduğunu söyledi. Bu adam hangi Gine'den dedi. Benim hedefim, hikayem bu. İnternete baktım, 4 tane Gine var abi dedi. Yani hangi Gine bu dedi. Bu parayı biz kimden aldık dedi. Benim hedefim gerçekten bu. Yani bu enflasyon ateşi hepimizi yakarken, bu sıkıntılarla boğuşurken derdimiz, idealimiz bu ayağımızın altındaki toprağı daha değerli kılabilmek için. Hiç olmazsa gerçekten ülkemizi istediğimiz ölçüde ihracat yapabilir hale getirmek için bu forumu yapıyoruz.
Evet.
9.sunu yapıyoruz. 18-19 Eylül'de de 1500 tane Afrikalıyı davet ettik ki bu Afrikalılar kimler? Hindistan'dan mal almış, Liberya'ya satmış. Çin'den mal almış, Orta Afrika Cumhuriyeti'ne satmış. Bunlara diyoruz ki gelin, Türkiye'de de bu aldığınız mallar var. Çin'e mahkum değilsiniz, Hindistan'a mahkum değilsiniz. Bakın, Hindistan'ın yıldaki geliri 288 milyar dolar Afrika'da. Çin'in 112 milyar dolar. Biz Afrika'da her yeri fethettik diye bağırıyoruz, çağırıyoruz ama Belçika kadar ihracat yapamıyoruz. Ayaklarımızı yere sağlam basmak için bu organizasyonda insanları bir daha davet ediyoruz. Özellikle Anadolu esnafını, KOBİ'yi bu organizasyonla Afrika'ya ihracat yapar hale getirmek istiyoruz.
Evet. Vallahi çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Öyle bu işler nutuk atmakla olmuyor, sahada olmakla oluyor ve bunun da olması sadece hani silahla değil, biraz soft power, ticaretle ve tam da ekonomik olarak bu şekilde olmak. Çok çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Sağ olun. İyi günler dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben 54 ülkenin 44'ünü gezdim Cüneyt Bey. Konuşurken de öyle konuşuyorum. Onun için sizin de bu yayınlara bize destek olmanız çok önemliydi.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hatta şimdi Kenan'a söyledim, Utku Bey'le de konuşalım dedim bu belgesel kapsamında. Bunu bir işbirliği kapsamında yaptık bu söyleşiyi ama gerçekten de iyi bir işbirliği oldu. Çünkü bir süredir hep bir de şimdi Afrika uzmanları çıktı biliyorsunuz. Normalde biliyorsunuz o kelimeyi kullanmayayım ama her şeyi bilen insanlar var ya, bir de Afrika'yı bilenler var şimdi. Depremi biliyor, ekonomiyi biliyor, işte ne bileyim silahlanmayı biliyor. Her şeyde uzman yani. Her şeyin uzmanı. Ne diyorduk ona biz hep beraber? İşte onlar şimdi Afrika anlatmaya başladılar. Ver sopayı, Afrika'yı anlatacağım. Anlat bakalım ne oluyor Afrika'da.